Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Barbie giydirme oyunu oynuyorum. Hemen Barbie'mizi giydirmelerine başlayalım. Bu Barbie'miz şimdi üstünü çıkaracak ve makine yapacak. Hop. Şort çıkarayım. Hop atıyor. Atacağım şimdi. Şimdi gidecek, makineye atacak. Makinemizi şimdi kapağını açalım. Ve bunu atalım. Buradakine şeye. İşte şimdi makinemizin kapağını kapatalım. Şimdi çalıştırabiliriz. İşte tamam, çalıştırdık. Şimdi Barbie'miz gidecek. Başka üstünü giyecek. Hemen giydirelim Barbie'mize. Eteğimizi açalım. Evet, Barbie'miz şimdi eteğimizi giyiyor. Şöyle. Tamam. Şimdi giydirdim. Ve kanadı alalım. Ve arkasından giydirelim. Şöyle yapalım. Şöyle şunu giydirelim. Şöyle. Giydirdim. Kanadı. Şöyle girmiş mi? Bakalım. İşte tamam, bu var. Hemen şimdi de makine yapayım. Hop. Bak. Şimdi buradan birisini seçelim. Şuradakini seçelim. Ve şunu seçelim. Hemen bunları giydiriyorum. Ve yeleği alayım. Şimdi Barbie'mize giydirelim. İlk bundan başlayalım.
Hop, bunu da giydireyim. Hop, şunu giydireyim. Evet arkadaşlar, giydirdim. Arkadaşlar, burada bir sürü kıyafet var. Onların hepsini denettiremeyim ben. Evet arkadaşlar, hepsi giyindi. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Bay bay.